Çiçekler ekiliyor, güzelim haydi haydi, bahçeye dikiliyor, aman edelim, nasıl edelim? Sen orada, ben burada, güzelim haydi haydi, böyle zor çekiliyor, aman edelim, nasıl edelim? Bahçede gül ağacı, güzelim haydi haydi, dibinde iki bacı, aman edelim, nasıl edelim? Sinamdaki yaramın, güzelim haydi haydi, sen olursun ilacı, aman edelim, nasıl edelim? Bahçana giremiyorum, güzelim haydi haydi, halını soramıyorum, aman edelim, nasıl edelim? Sinende güller açmış, güzelim haydi haydi, el atıp deremiyorum, aman edelim, nasıl edelim?
Bahçana giremiyorum, güzelim haydi haydi. Halını soramıyorum, aman edelim, nasıl edelim? Sinende güller açmış, güzelim haydi haydi. El atıp deremiyorum, aman edelim, nasıl edelim? Aman edelim, nasıl edelim? Gel yanıma sevdiğim, bize gidelim. Aman edelim, nasıl edelim? Gel yanıma sevdiğim, bize gidelim.
Ha geldi.
Heh, Dilek.
Ha evet yenge.
Heh. Ya Dilek, ne oldu? Tahliller nasıl? Ya filtre işe yaramış mı?
Size bir iyi bir kötü haberim var beyler.
Ya vallahi kötü haberden bıktık Dilek. Sen Allah aşkına direkt iyi haberi söyle.
Peki. O zaman söylüyorum. Hazır mısınız?
Yenge Allah aşkına söyleyeceksen söyle artık ya. Vallahi iyice yarışma programına çevirdin ha. Kalbim yerinden çıkacak. Haydi.
Hiç.
Filtreden geçen suyun pH değeri yerinde. Suda en ufak bir bakteri ya da ağır metal yok. Yani filtre işe yarıyor. Sonuçlar çok iyi.
Kötü haber ne?
Ha, kötü haber. Bundan sonra benden kolay kolay kurtulamazsınız beyler. <laughs> Yani ben de artık ekipten biriyim ona göre.
Ya yenge böyle kötü habere can kurban ya. Allah başımızın üstünde yerin var. Öyle değil mi lan? Küçük mucit.
Ya öyle abi. <laughs> Bak öyle sakin sakin öyle diyor ya. Oğlum biraz hareketlen lan, genç adamsın.
Şiba.